Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldıracağını açıklayan Amerikan Başbakanı Sayın Trump'a buradan tekrar teşekkür ediyorum. Gazze'de insani trajediye son verilmesi amacıyla yürüttüğümüz çabalarda da dostum Trump'ın desteğine güveniyorum.
İsrail'in en büyük düşmanı olarak gördüğü, öldürmeye gayret ettiği Ahmet Şara'yla oturdu, el sıkıştı.
ABD Türkiye'ye olası yabancı askeri satışları onaylıyor şu an. Bu da ayrıntı.
Bu Orta Doğu turu Trump'ın apaçık İsrail'e karşı bir mesaj. Ve burada en çok kaybeden İsrail oldu.
Evet, biz de öyle gördük.
Bu çok net yani. Trump İsrail'e çok net bir şekilde tavır koydu.
Mesaj vermiş oldu. Sizi kulağınızdan vurmuşlar, bir düşünün yani. Kafanızı çevirmeseniz öleceksiniz. İnsan bunu unutur mu ya? Bunu kimin yaptırdığını Trump hepimizden iyi biliyordur yani.
Bilmez mi? Aynen.
Televizyonlarda belki verilmedi ama şu kareler Türkiye ile Amerika arasında başlayan yeni dönemin, Amerika'nın başındaki yönetimin küresel yapıya karşı başlattığı savaşın Türkiye'deki yansımalarından biridir. Trump'ın özel olarak Türkiye'ye atadığı büyükelçi Tom Barrack. Kendisi Lübnan asıllı. Hatta bir açıklamasında ben hala Osmanlı'nın DNA'sını taşıyorum. Çünkü ailemin kökeni Osmanlı dönemindeki Lübnan'a dayanıyor. Trump'ın bana Türkiye Büyükelçisi olma görevini vermesi bir onurdur ve bu doğrultuda çalışacağım demesi Türkiye'nin elini daha da güçlendirmiş vaziyette.
It's an honor to be nominated the United States Ambassador to Turkey.
Çünkü gelen kişinin küresel yapıyla mücadele eden ekibin bir insanı olduğu biliniyor. Küresel yapıya tamamen karşı bir isim. Trump'ın en güvendiği arkadaşlarından birisi. Çünkü kendisi de bir iş adamı. Dün itibariyle Ankara'ya geldi. Ve bu sıcak görüntüler tüm dünyaya servis edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın onun elini tutması, uzun uzun sohbet etmeleri bunlardan sadece birkaçı. Ve aynı akşam, yani bu görüntülerin verildiğinin akşamı Pentagon'un aldığı karara göre Türkiye'ye 225 milyon dolarlık silah satışını onayladı. Bakın bu da bir milattır. Şu anda kağıtsa mağıtsa bitmiştir.
Şimdi bir son dakika aktarayım. Netanyahu'ya verilen cevabın pratikte ne olduğunu aslında gösteriyor. ABD Türkiye'ye olası yabancı askeri satışları onaylıyor şu an.
Evet.
Bir takım blok füzelerinden bahsediliyor Kemal Hocam, 60 adet.
Evet.
Güdüm kitleri işte 79 milyon dolarlık
Biden zamanında bunlar olabilir miydi? Olmaz.
gibi gibi bir takım
Mümkün.
Parasını verdiğimiz şeyleri yollamıyordu.
silahların, aynen öyle.
Parasını verdiğimiz silahları yollamıyordu.
Kullanacağı Türkiye'nin herhalde ihtiyacı olan bu, size de atayım bu.
Bizim acil almamız gereken F-16 kitleri biliyorsunuz.
Evet.
Bir de F-16'nın 70 Plus.
11 adet güdüm kiti diyor.
Evet.
Evet, kitler de vardı o pakette. Acaba onu mu kastediyor?
Evet. Blok füzeleri diyor. Yani Türkiye'ye şu an itibariyle, şu saat itibariyle bir takım satışlar onaylanmış. Bugüne kadar bekletilen silah satışları, bu da ayrıntı.
Bu Orta Doğu turu Trump'ın apaçık İsrail'e karşı bir mesaj. Evet. Ve burada en çok kaybeden İsrail oldu.
Evet, biz de öyle gördük.
Bu çok net yani. Evet. Trump İsrail'e çok net bir şekilde tavır koymuş durumda.
Mesaj vermiş oldu.
Bunun arkasından uçak satışı da gelecektir. Ve uçakların satıldığı gün emin olun o malum devletin iyice köşeye sıkıştığı gündür. Artık farkındaysanız Türkiye'deki basın bile bunu itiraf eder oldu. Neyi itiraf ediyor? Trump'ın son dönemdeki hamleleri Netanyahu'ya adeta tokat niteliğindeki hamleler. Özellikle de Arap ülkelerine başlattığı ziyaret. Bizim aldığımız duyuma göre Arap ülkeleriyle yaptığı ticaret anlaşmalarının haricinde çok önemli bir direktifi de onlara dikte ettiğini öğrendik. Bu her ne kadar basına yansımasa da Arap liderlerle görüştüğünde bundan sonra İsrail'e kesinlikle yardım edilmeyeceğini, Arap devletlerinin yardım etmemesini ve Gazze'nin yeniden yapılandırılıp orada iki devletli bir çözüm politikasının izleneceği duyurulduğu belirtiliyor. Bu bizim için son derece önemli bir hamle. Bunu Cumhurbaşkanımızın dünkü grup toplantısında kurduğu cümleden anlıyoruz. Kısaca dinleyelim.
Gazze'de insani trajediye son verilmesi amacıyla yürüttüğümüz çabalarda da dostum Trump'ın desteğine güveniyorum. İnşallah Gazze ile ilgili de yakında yüreklere su serpen müjdeli haberler almayı ümit ediyoruz.
Bakın kelime ne kadar da açık değil mi? Gazze konusunda dostum Trump'a sonuna kadar güveniyorum diyor. Aylar öncesinden işlerin buraya geleceğini anlattığımızda bize sen uçuyorsun, Amerika nasıl da o malum devletle kavga edecekmiş, Trump da gelse başkası da gelse bu hiç değişmez diyorlardı. Hatta televizyonlara çıkan bir takım analistler ellerinde değneklerle, sopalarla sabahtan akşama kadar bir felaket senaryosu yazıp çiziyorlardı. Bir taraftan Suriye Başkanı Şara'yı eleştiriyorlardı. Bu İsrail'in, Amerika'nın adamı diyorlardı. Diğer taraftan Trump'ın akla hayale sığmayacak şeyler yapacağını öne sürüyorlardı. Şimdi onlara soralım. Yanıldınız. Hem de öyle büyük yanıldınız ki artık çıkıp Türk milletinden özür dileyecek misiniz? Neticede söylediklerinizin hepsinin tam tersi oldu. Özellikle Trump'ın yeni yaptığı Orta Doğu ziyaretiyle İsrail'in ortada kalması, tamamen devre dışı bırakılması son derece önemliydi. Bunun yanı sıra Amerika'dan yapılan açıklama da oldukça önemliydi. Var olan savaşlar bitirilecek, küresel yapı tarafından tetiklenip çıkartılmaya çalışılan yeni bir savaşın da önüne geçilecek. Politikamız bu şekildir denilmesi, küresel yapıyla ne şekil bir mücadele verildiğini, mevcut bütün kışkırtmaların onların tarafından yapıldığını da göstergesi oldu.
Yanılmıyorsam İsrail'in Dışişleri Bakanlarıydı. Trump artık hiçbir kural tanımıyor dedi.
Ya, hakikaten böyle dedi Bekir Bey. Burada da öyle tipler var ya, Trump öngörülemez, kural tanımı. İsrail'den de bunu duydum ya.
Vallahi evet.
Ama tabii şimdi yani Trump gerçekten çok ciddi bir şey yaptı.
Onlara
Netanyahu'yu herkesin göz önünde aşağıladı ve siz Türkiye ile sizi mukayese edemem demek durumunda kaldı.
Ona geldi o laf.
Yani Suriye devriminde mesela hani bu diyor ki yani şimdi Suriye'de devrim gerçekleşti, İsrail çok büyük kazanım elde etti diyen adamlar şunu gördüler, şu gerçekle yüzleştiler. İsrail Suriye'deki devrimden çok rahatsız ve o yıkılsın diye her türlü saldırıyı, korkunç saldırılar düzenledi. Buna rağmen başarılı olamadı. Bir de üstüne üstlük Trump en büyük düşmanı olarak, İsrail'in en büyük düşmanı olarak gördüğü, öldürmeye gayret ettiği Ahmet Şara'yla oturdu, el sıkıştı. Şimdi bu iltifat
Bir de ona iltifatlar etti yani.
Tabii.
Bence en önemlisi şurası.
Ne diyor hocam?
En önemlisi ne diyor?
İlkinde diyor ki
Eylemleri, yani Netanyahu'nun eylemleri ABD'nin Orta Doğu'daki çıkarlarını tehdit ediyor.
Evet.
İşte bu, bence hepsinin başı bu.
Neden?
Gerisi hikaye.
Çünkü durdurak bilmiyor.
Ha.
ya sizi kulağınızdan vurmuşlar, bir düşünün yani. Kafanızı çevirmeseniz öleceksiniz. İnsan bunu unutur mu ya? Bunu kimin yaptırdığını Trump hepimizden iyi biliyordur yani.
bilmez mi?
Bunu net bir şekilde.
Aynen. Adam aday yapmıyorlardı. Vergi kaçakçısı yaptılar, tacizci yaptılar, evini bastılar. Yani eğer seçilmeseydi bitmişti.
Bitmişti.
Özellikle X platformundaki sayfamızdan yaptığımız açıklamayla da sabittir ki eğer Ukrayna ve Rusya savaşının bitmesi için Türkiye'nin yaptığı arabuluculukla bir sonuç elde edilemezse Putin'in küresel yapıya hizmet ettiği artık tabak gibi ortaya çıkacak. Çünkü bu kadar büyük baskıya rağmen masaya oturmayan, bugün ise alt düzeyde yetkilileri gönderip resmen ben bu savaşı bitirmek istemiyorum dercesine hareket etmesi hem Türkiye'yi kızdırdı hem Amerika'yı. Süreci yakından takip edeceğiz. Fakat artık Putin'in de ne yapmaya çalıştığı ortaya çıkıyor. Farkındaysanız bunu bir seneden fazladır söylüyoruz. Süreç ilerledikçe herkesin maskesi düşecek. Başta Putin'in ne yapmaya çalıştığı anlaşılacak. Zelenski'nin ne olduğu zaten belli. Bunu anlatmaya gerek yok. Ama burada Putin'in ne yapmaya çalıştığının ortaya çıkması demek, bölgede savaşı kimin arlamaya çalıştığını da gözler önüne serecek. Burada dikkatlerden kaçan başka bir husus daha var. Putin görüşmeye hazır olduğunu beyan ettikten sonra bugün nasıl oldu da alt düzey yetkilileri gönderip resmen savaşı bitirmek istemediğini ortaya koydu. Onu da hemen açalım. Farkındaysanız İsrail için bugüne kadar en büyük müttefik olarak gördüğü ülke Amerika'ydı. Çünkü içeride kendi yapılanması da mevcuttu. Daha doğrusu Amerika'nın başına getirdiği ve sürekli tuttuğu o küresel yapı yöneticilerine güveniyordu. Bunun en sonuncusu da Biden'dı. Bugün ise tam anlamıyla Amerika'yı karşısına almış durumda. İşte Trump'ın bugünlerde yaptığı Orta Doğu ziyaretinde malum devlete atlayarak bu ziyareti gerçekleştirmesi, Husilerle ateşkes yapması, İran'ı dengede tutması, malum devletin baş düşmanı olan Suriye ile yani Şara ile görüşmesi, ona övgüler düzmesi ve yaptırımları tamamen kaldırması İsrail'e de Netanyahu'yu da çileden çıkarttı. Aslında küresel yapıyı da çileden çıkartmış olacak ki Bizim tahminimizce, bakın bu sadece bir tahmindir. Küresel yapı Putin'i devreye soktu. Savaşın bitmemesi için düğmeye bastı. Putin de hemen çark etti. Tekrar edelim. Bu sadece bir tahmin. Bekleyip göreceğiz. Her an her şey yine değişebilir. Putin'in Erdoğan ve Trump başta olmak üzere kudretli bu iki lideri kaybetmek isteyeceğini düşünmek istemiyoruz. Ne kadar da olsa akıllı bir liderdir. Bu iki başkanı kaybederse yapayalnız kalır ve dünyanın geri kalanından dışlanmaya başlanır. Diyoruz ya, bekleyip göreceğiz. Her halükarda Trump'ın son hamleleri ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu açık açık söylemesiyle bütün kartlar Türkiye'den yana. Türkiye artık oyun kurucu konumundadır. Küresel yapıya ve o malum devlete karşı verilen savaşın da baş aktörlerinden biridir.
Gazze'de insani trajediye son verilmesi amacıyla yürüttüğümüz çabalarda da dostum Trump'ın desteğine güveniyorum. Dostum Trump'ın desteğine güveniyorum.